Merhaba, ben Merve. Ee, daha öncesinde uzun bir süre tüp bebek tedavisi gördüm. Ee, yedi senelik bir bekleyiş <laughs> içerisindeydik. Ee, hem devlet hastanesinde hem de özel hastanelerde birkaç kez tüp bebek denememiz oldu. Ee, üç kez gebelik geçirdim ama üçü de düşükle sonuçlandı. En son Yılmaz Hoca ile karşılaştık. Ee, kendisi bize çok yardımcı oldu. Ee, çok güzel bir süreçti. <laughs> İkinci transferimde e, e, transfer e, olumlu sonuçlandı. Yılmaz Hoca'dan çok memnunum. Gerçekten bir abi gibi, bir baba gibi karşıladı bizi. Ee, çok güzel yönetti süreci, çok güzel sakinleştirdi. Çok teşekkür ederim. <laughs> Çok sağ olun.
Birazdan sezaryene gireceğiz. Her doğum güzel, her doğum heyecan verici ama embriyo halindeyken anne rahmine yerleştirdiğimiz bebeklerin doğumunu görmek, onların doğumunu gerçekleştirmek ayrı bir heyecan verici. Bu bebek de onlardan birisi. Sağlıklı, mutlu bir bebek olsun umarız. Neydi? Yılmaz değil mi? Hadi göbek adı da Yılmaz oluyor.